Bölüm 1. Öğlen içtiması. Bölük nöbetçi çavuşu demir kapıyı gıcırtıyla açtı. Kapının menteşeleri eskimişti. Metalin sıcakla genleşmiş sesi Erbaşer gazinosunun içinde yankılandı. Askerler öğle sıcağının rehavetiyle uykulu haldeydi. "Haydi beyler, içtimaya!" Ses sert ve netti. Dışarıda güneş tepede parlıyordu. İçerisi boğucu bir sıcaklığa bürünmüştü. Televizyonda halk müziği çalıyordu. Hafif cızırtılı bir yayındı. Ekrandaki boz renkli görüntü sıcak havada ağırlaşan sigara dumanının arasından zor seçiliyordu. Havanın ağırlığı içeri çöküyordu. Sigara kokusu, terle ve eski çamaşırların rutubetli kokusuyla karışmıştı. Masalar düzensizdi. Kağıt parçaları, çay bardakları, sigara paketleri etrafa dağılmıştı. Yorgun askerler halay ritmine ayak uydurmaya çalışarak üzerlerindeki ağırlığı atmaya uğraşıyordu. Sandalyeler sürüklendi. Ahşap gıcırtıları ve postal sesleri birbirine karıştı. Bölük binasının önündeki çardakta oturan rütbeli personel içerideki kıpırdanmayı fark etti. Çay bardaklarını tutan eller gevşedi. Biri saatine baktı. "Oo, vakit gelmiş bile," dedi ağır hareketlerle ayağa kalkarken. Diğeri elindeki ince belli bardağı havaya kaldırdı. Çayın yüzeyinde ince bir buhar tabakası hala duruyordu. Daha çay bitmedi. Yine içeriz. Önce yoklama. Gövdeler dikleşti. Kıyafetler düzeltilmeye başlandı. Birkaç düğme iliklendi. Gömlekler çekiştirildi. Sigara izmaritleri sehpalara bırakıldı. Küçük küllükler tıka basa dolmuştu. Bazıları sigaralarını söndürmeye bile tenezzül etmedi. Kerim Üsteğmen masaya döndü. Bakışları istemsizce küllüğe kaydı. Kaç sigara içildiğini saymaya çalıştı. "Yarım saatte amma çay içmişiz," dedi. "Şu sigaralara bak. Düşük yoğunluklu intihar bizimki." Uzman Çavuş Hasan hafifçe gülümsedi. Bacağını kaldırıp dizini ovuşturdu. "Ne güzel söylediniz komutanım. Yavaş yavaş öldürüyoruz kendimizi. Mermi öldürmedi ama bu öldürecek." Dışarıdaki hava bunaltıcıydı. Güneş toprağı kavuruyordu. Kerim Üsteğmen askerleri gözleriyle taradı. Gözleri haberciyi bulunca başını hafifçe salladı. "Bölük komutanına içtimanın hazır olduğunu haber ver."
Emredersiniz komutanım. Haberci hızla yerinden fırladı. Koşar adım kapıya yöneldi. Bir an duraksadı. Kapının yanındaki aynaya göz attı. Kendi yansımasına kısa bir bakış attı. Üniformasını düzeltti. Şapkasını sol eline aldı. Kendini hazır hissettiğinde kapıyı tıklattı. "Gel." Ses içeriden ağır bir tonda geldi. Kapıyı yavaşça açtı. İçeri adımını attığında Yusuf Yüzbaşı'nın masasında eğilmiş olduğunu gördü. Bir kitabın sayfalarını çeviriyordu. Kapağında Sunzi Savaş Sanatı yazan, bir at üzerinde Çinli bir askerin mızrakla resmedildiği kırmızı bir kitaptı. Odanın içi loştu. Masanın üzerindeki siyah kaplı ajanda, imzalanmayı bekleyen evraklarla dolu imza sürküleri, bir kalem kutusu ve bir çay bardağı göze çarpıyordu. Haberci sert bir selam verdi. "İçtima hazır komutanım." Yusuf Yüzbaşı gözlerini kitaptan kaldırmadan konuştu. "Tamam, geliyorum, sen geç yerine." Haberci bir selam daha verdi. Keskin bir dönüş yaptı. Kapıyı yavaşça kapattı. Hızlı adımlarla geri döndü. Yusuf Yüzbaşı ağır adımlarla kapıya yöneldi. Ellerini arkasında birleştirdi. Açık havaya çıktığında sıcak yüzüne vurdu. Bölüğün önüne doğru yürüdü. İçtima düzenindeki askerleri gözden geçirdi. Tam o esnada bakışları uzaklara kaydı. Zeytin ağaçlarının arasındaki toprak yolda bir araç beliriyordu. Önünde bir flama dalgalanıyordu. Araba yavaşladı, ardından durdu. Bu saatte odasında olurdu tabur komutanı. Nereye gidiyor acaba? Diye geçirdi içinden. Araç kapısı açıldı. İçinden kısa boylu, göbekli bir adam indi. Cem Yarbay. Bir elinde ince uzun bir sigara tutuyordu. Dudaklarının arasındaki duman havaya karışıyordu. Gözleri gölgeliydi. Sigaranın son nefesini içine çekti, ardından yere attı. Hiç duraksamadan üzerine bastı. Gazinoya doğru ilerledi. İçeri girerken gözleri ortalığı taradı. Masalar dağınıktı. Sandalyeler rastgele itilmişti. Yerde sigara jelatinleri vardı. Yüzü gerildi, dudakları sıkıldı. "Haberci!" diye seslendi. "Emret komutanım." "Yusuf Yüzbaşı'yı buraya çağır." Haberci bir an duraksadı, sonra hızla dışarı fırladı. İçtima alanına ulaştığında sesi titremedi.
Komutanım, Cem Yarbay sizi çağırıyor. Yusuf Yüzbaşı başını çevirdi. Gözleri kısıldı. Derin bir nefes aldı. Ellerini arkada birleştirdi. Tamam, geliyorum. Adımlarını ağır attı. İçeri girdiğinde Cem Yarbay'ın yüzündeki ifadeyi gördü. Sıkılmış çenesi, hırçın bakan gözleri sessiz bir öfkeyi barındırıyordu. Emredin komutanım. Cem Yarbay'ın sesi tok ve sertti. Uyarmadım mı ben seni? Tugay komutanı her an denetlemeye gelebilir demedim mi? Diye seri sözlerle bağırmaya başladı. Yusuf Yüzbaşı gözlerini kaçırmadı. Evet komutanım, ama bilmem nereye, sen bana içtima sırasında temizlik yapılıyordu zaten mi diyeceksin? Kaç yıllık subayım ben, bana akıl mı vereceksin? Estağfurullah komutanım. Kes, diye hırladı Cem Yarbay. Elini havada salladı. Biz seninle ne yapacağız böyle? Yusuf'un göğsü daraldı. Nefes borusu sertleşti. İç güvenlik bölgesindeki tecrübelerinden bildiği kutu tekniğiyle nefesini düzenledi. Derin nefes aldı, tuttu, usulca bıraktı. Sonra bir anda konuştu. Ben de bunu merak ediyorum komutanım. Biz ne yapacağız sizinle böyle? Kendi sözlerine şaşırdı. 15 yıllık görev süresince hiçbir amirine böyle konuşmamıştı. Yarbay şaşırdı. Başını kaldırdı. Yusuf'un gözlerinin içine baktı. Alışık olmadığı bir tavırdı. Panikledi ama belli etmemeye çalıştı. Parmağıyla Yusuf'un yüzünü işaret etti. Haddini bil yüzbaşı, konuşmana dikkat et. Yusuf dişlerini sıktı. Elleri titremedi. Yıllarca çatışmaların içinden geçmiş, kurşun sesleri arasında yürümüştü. Ama bu başkaydı. Komutan terörü, gözlerinde yanan bir öfke. Komutanın sesi teröristin hain mermisi gibi iniyordu üzerine. Sustu, sıktı yumruklarını. Boşluğa baktı. İçinde bir şeyler koptu ama kimse duymadı. Bir şey soracağım size komutanım. İlk defa böyle konuştuğuma şahit oluyorsunuz. Elbette mesele dağınık sandalyeler değil. Harbiye'den mezun olduğumdan beri karşılaşıyoruz. Beni hiç sevmediniz. Neden? Yusuf cevabını bildiği bir soruyu sordu. Cem'in eli havada kaldı. Sonra Yusuf'u göğsünden itti. Yusuf geri adım attı. Arkasındaki duvara yaslandı. Hafifçe başını yana eğdi, gülümsedi. Cem çenesini ileri çıkardı. Oldum olası seni sevmedim. Bugünden itibaren kademe kademe uyarı, ikaz, maaş kesme, mahkeme, seni ezeceğim. Yusuf soğukkanlıydı. Hey Allah'ım, deyiverdi. Ne diyorsun sen yüzbaşı?
Sizin beni layığıyla dinlemediğinizi bildiğimden Allah'tan yardım istiyorum. Eğer dinliyorum diyorsanız tekrar soruyorum komutanım. Neden? Cem derin bir nefes aldı. Çünkü benim gençliğime benziyorsun. Amirim zamanında bana beddua etmişti. Allah sana da senin gibi bir ast versin demişti. Sen benim için o bedduasın. Yusuf başını salladı. Yanılıyorsunuz. Ben sizin gibi değilim. Şu anda sadece suç işlediğinizi düşünüyorum. Yusuf'un yüzü ifadesizdi. Sözcükleri yavaş ve kararlı bir şekilde tekrar dizdi. Suç işliyorsunuz şu anda, komutanım. Cem sanki bu cümleyi bekliyormuş gibi başını eğdi, kısa bir kahkaha attı. Ardından gözlerini Yusuf'a dikerek konuştu. Beni herkesten iyi tanıyorsun yüzbaşı. Sesi sakindi ama içinde bir tehdit saklıydı. Her türlü tahkikatı kolayca atlatabilecek biri olduğumu biliyorsun. Hem de it iti ısırmaz sözünü unutuyorsun. Şikayet edince eline bir şey geçmeyecek. Yusuf bunu zaten biliyordu. Cem yıllardır sistemi kendi lehine çevirmeyi başaran, hiçbir zaman gerçekten hesap vermeyen biriydi. Onu buraya getiren şey kurnazlığıydı. Emirleri çiğneyerek, adam kayırarak, korkutarak ve göz boyayarak yükselmişti. Cem cebinden sigarasını çıkardı. Paketi açtı, tek hamlede dudaklarına yerleştirdi ve kibriti çaktı. Alev gözlerini kısa süreliğine aydınlattı. Dumanı içine çekti, derin bir nefes aldı. Yusuf gözlerini ondan ayırmadı. Ne yapacaksın yüzbaşı? Şikayet edip tahkikat mı açtıracaksın? O heyete kimlerin atanacağını bilmiyor musun? Ya bir devrem olacak ya da benim rütbeme yakın birileri. Seni mi yoksa beni mi kollarlar? Yusuf cevap vermedi. Cevap vermek gereksizdi. Biliyordu. İdari tahkikat, yazık ki artık yozlaşmış bu dönemde bir formaliteydi. Cem, yıllardır bunu görerek büyümüştü, öğrenmişti. Oyun oynamasını biliyordu. Hangi kuralları esnetebileceğini, hangi boşlukları kullanacağını ezbere biliyordu. Ve en önemlisi kimsenin gerçek anlamda üzerine gitmeyeceğini de biliyordu. Çünkü tam bir sistem çocuğuydu. Cem sigarasını yere attı, ayağıyla ezdi. Dikeldi, Yusuf'un gözlerine gözlerini dikti.
Beni biliyorsun, benim gibi adamlara bir şey olmaz. Olmadı, olmayacak. Sen kimsin daha dünkü teğmen?" Bir an sessizlik oldu. Dışarıda bir rüzgar esti, gazinonun önündeki ağaçların yapraklarının sesleri duyulmaya başladı. Yusuf derin bir nefes aldı. Şimdi bu oyunu ya oynayacaktı ya da dışarıda kalacaktı. Cem elini cebine attı, Yusuf'a son bir bakış attı ve kendine has seri adımlarla aracına yöneldi. Habercisi kapıyı açtı, sürücü direksiyona geçti. Motor çalıştı, Cem camı açtı ve son bir nefes çekti sigarasının filtresinden. Bu burada kalmayacak. Araba hareket etti. Toz bulutu havaya karıştı. Yusuf terleyen elini pantolonuna sildi. Sol kolundaki ağrı henüz tam geçmemişti. Göğüs kafesi sanki üzerinde kocaman bir taş varmış gibi ağrıyordu. Kalbi sanki boğazında atıyordu. Aracın arkasında bıraktığı dumanın içinde bir süre daha dikildi. Sonra derin bir nefes alarak yüzünü çevirdi ve yürümeye başladı. Daha o içtimasını tamamlayıp odasına varmadan personel subayının savunma istek yazısını hazırlayıp tebligat için onu arayacağından emindi.